yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki Bim aktüel ürünlerini resmi kataloğundan gerçek doğru ürünler fiyatlarıyla buyurun hep birlikte inceleyelim neler geliyor. Yine şirin güzel şeyler var. Nature Love peluş ayak ısıtıcı doksan dokuz lira. Nature Love peluş sıcak su torbası, bunun da yine güzel şirin figürler var üzerinde, altmış dokuz T L. yirmi iki Kasım Bim indirimlerinde Nature Love at kılı fırça elli beş lira. Herhalde biraz daha böyle kıyafetlerin tozunu mozunu hani, e, almak için. Aynalı kutulu mini makyaj fırçası seti beş tane var içerisinde ve, e, mavi renkli elli dokuz elli. Nature Love anahtarlık, bunda da güzel şirin figürler var. Ördek var, e, ayıcıklar var, yirmi dört elli tanesi. Bolero şönil çorap kadınlar için otuz sekiz kırk numara aralığında üç farklı renk seçeneğiyle yirmi yedi elli. Bim yirmi iki Kasım resmi katalogda Nature Love taç çeşitleri üç farklı renk ve böyle peluş gibi yumuşak, e, taçlar yirmi sekiz elli. Nature Love kıskaç toka, az önceki hani vardı ya yumuşak doku peluş, bu doku, e, kıskaç tokalarda da mevcut, yirmi dört elli hangisine ihtiyacınız varsa. Nature Love saç bandı var yirmi iki elli, bu da yine yumuşak peluş ürünlerden. Nature Love ikili çocuklar için örgü yan toka, e, bunların da yine tane fiyatı yirmi iki elli. Nature Love figürlü lastik toka, bunlar da yine yumuşak, e, peluşlu yirmi iki elli. Nature Love toka var üçlü, bunların da yirmi iki elli yine fiyatı. Enci vücut losyonu üç farklı kokusuyla iki yüz elli mililitre pompalı şişesi yirmi yedi elli. Nature Love çıt çıt toka, bu da arkadaşlar, e, bakıyoruz tokalar var on dört elli. Bu arada yeni gelenler hoş geldiniz diyelim değerli takipçilerimiz. Beğen butonuna basıp destek olanlardan da Allah razı olsun. Golden Rose maskara otuz sekiz elli. Dermokil yüz temizleme jeli gül özlü ve gözenekleri sıkılaştırma özelliği varmış üç yüz mililitre yirmi dört elli. Dermokil jel yüz maskesi de yetmiş beş mililitre yine gül özlü yirmi dört elli. Bim yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olacak bu indirimler. Kladerm kil maskesi yirmi mililitre, e, zencefilli, propolisli ya da çay ağaçlı dört yetmiş beş. Nivea nemlendirici krem var elli mililitre. Bu da, e, aloe vera özlü kırk dokuz lira. Artık hani havalar soğuyor. E, o açıdan önemli. Dream Air bambu çubuklu oda kokusu yüz mililitre iki farklı kokusuyla otuz dokuz elli.
Enci vücut spreyi iki yüz altmış mililitre. Bunda da üç farklı koku var. otuz beş elli de bunun fiyatı. Yeni gelen takipçilerimiz hoş geldiniz. Juicy, şimdi gıda ürünleri de var birkaç tane, onlara da bakalım. Juicy meyveli böğürtlen meyveli içecek on bir elli iki yüz elli mililitre. Mara at kuyruğu bitkisi şampuanı, e, bu da arkadaşlar beş yüz mililitre kırk dört elli. İlk defa görüyorum, yani tüm saç tipleri için uygunmuş. At kuyruğu bitkisi şampuanı demek ki, e, saçlar için ayrı bir şifası var at kuyruğu bitkisinin. Mara saç kremi iki yüz elli mililitre yirmi dört elli. Golden Rose Lip Gloss üç farklı renkte otuz dört elli. Golden Rose ojeler de üç farklı renk tonu var. Bunların da aslında hepsi, e, birbirine böyle, e, benziyorlar. on beş elli. Dermokil Micellar makyaj temizleme suyu dört yüz mililitre gül özlü şekilde yirmi dört elli. Şıp Sevdi bizim çocukluğumuzdan beri böyle ben bildim bileli var bu sakızlar. E, çilek ve muz aromalı şekerli sakız yüz tane var içerisinde otuz dokuz elli. Kent Topi Top, e, karışık meyve aromalı lollipop şeker on dört elli, beş tane var içerisinde. Olips limon ve portakal aromalı bonbon şekerleme yetmiş altı gram dokuz yetmiş beş. Greenwood meyveli kış çayı yüz otuz gram yirmi dört elli. İçinde böyle farklı, e, bitkiler var herhalde. Papatya filan da görebiliyorum. Ihlamur, papatya, ada çayı yirmi dört elli. Berk Jumbo demlik poşet çay. İçerisinde, e, yine arkadaşlar kırk tane var. on yedi elli, toplam iki yüz gram. Bir poşetten de beş bardak çay çıkıyormuş. Onu da söyleyelim. Lekola şekersiz kola iki buçuk litre on üç elli, biliyorsunuz Lekola Bim'in, e, böyle yıllardır hani var olan kolası. Oreo kremalı kakaolu bisküvi iki yüz yirmi gramlık kutusu yirmi sekiz elli. Oreo kremalı kakaolu mini bisküvi. Bunlar da böyle normal Oreo'lardan daha küçük olanlar yüz gram yirmi dört elli. Oreo kremalı kakaolu bisküvinin, e, bir frambuazlı bir de sanki muzlu mu karamelli mi bir şey o yirmi dört elli. Toblerone ballı bademli nugalı, nugalı çikolata. Toblerone ben de, e, çok seviyorum. Çok güzel oluyor ama fiyatları tabii normallere göre biraz daha yüksek oluyor. yirmi elli yüz gramı. Başka neler var değerli dostlar? Hellema yer fıstıklı kurabiye yüz elli gram. Bu da herhalde, e, ithal ürünlerden yirmi iki elli. Milka çilekli cheesecake dolgulu çikolata. Şimdi Milka sevenler varsa sonuna kadar izleyin çünkü böyle envai çeşit Milka getiriyor BİM yirmi iki Kasım'da. üç yüz gramlık çikolata kırk dört elli, böyle kocaman bir şey. üç yüz gram fındıklı karamelli çikolata kırk dört elli.
Milka Choco Moo sütlü çikolata iki yüz gramlık, bu otuz dört elli. Milka Choco Pause çikolatalı sandviç bisküvi iki yüz altmış gram otuz dört elli. Mini Cookies damla çikolatalı kurabiye yirmi dört elli. Milka Oreo ikisinin karışıklı bisküvili çikolata on sekiz elli. Milka pirinç patlaklı çikolata yüz gram on yedi elli. Milka Bonibon biliyorsunuz üçlü kutusu on üç elli. Milka Lila Pause çilekli bar sekiz elli. First karpuz ve yeşil nane aromalı sakız var. İki tane ikili fırsat paketi. Bunların da tanesi yani ikili paket fiyatı on beş elli. İzleyip beğendiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.